Herkese merhaba. Arkadaşlar, yazılımın yanı sıra boş vakitlerimizi değerlendirmek için hem de zihnimizi geliştirmek, böyle zihin egzersizi yapabileceğimiz strateji konusunu içeren videolar da olacak bundan sonra kanalımızda. Bu videolar oyun videoları olabileceği gibi, yani strateji oyunları olabileceği gibi direkt tarihi konular, tarihi stratejik savaşlar ve bunlarla ilgili böyle kısa kısa bilgiler, böyle çok uzun vakit alıcı videolar olmayacak ama kısa, böyle ilginizi çekeceğini düşündüğüm videolar olacak ve aslında bence herkesin bilmesi gereken konular olacak arkadaşlar. Yani bir strateji konusunu, bir stratejiyi, bir konuyu öğrendiğiniz zaman aslında hayatınızda sizin böyle bakış açınız değişiyor. Benim öyle oluyor şahsen. Mesela tarihi olayları takip edip izlediğim zaman belgesellerde ya da işte internette, YouTube'da, şurada burada ya da tarihi savaşları, savaşlarda iki tane güç birbiriyle karşılaşıyor. Bunların birbirine nasıl üstün geldiklerini ve bunların uyguladıkları stratejileri izledikçe, öğrendikçe hayata bakış açım değişiyor açıkçası. Ve daha böyle hani kendimi daha geniş bir perspektifte hayata baktığımı düşünüyorum. Sizlere de bu nedenle hani bakış açınızı genişletmek için stratejiyle ilgili videolar olacak. Bu stratejiyle ilgili videolar iki kısma ayrılacak kanalımda. Birincisi strateji oyunları. Böyle Civilization gibi ya da bu videodaki Wargame'deki gibi direkt gerçek savaş simülasyonu, yani gerçekçi bir savaş simülasyonu ki bu oyundaki bütün üniteler gerçek tarihi üniteler olacak arkadaşlar. Ya da Civilization gibi gerçek medeniyet simülasyonu, medeniyet stratejisi, ülkeler stratejisi gibi konular olacak. Çok zevkli konular ve insanların bakış açısını genişleten oyunlar bunlar. Bunlar olacak ya da tarihle ilgili gerçekte tarihte olmuş olaylar, tarihte geçmiş böyle ünlü savaşlar olacak. Orada işte ilgili komutanların, ilgili kralların vesaire uyguladığı stratejiler. Bunlardan kısa kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tarz videolar çok fazla olmamak kaydıyla ara ara bu videolardan da koyacağım arkadaşlar. Videolar bulacaksınız. Şimdi bu oyunda benim sevdiğim şey, epeydir oynadığım bir oyun. Çok sevdiğim bir oyun. Bunun özelliği şu arkadaşlar. Bu Wargame oyunun özelliği şu. Gerçek ünitelerle oynanıyor. 1985 yılındaki NATO ve Sovyet gerçek silah sistemleri var bu oyunda. Tamamen gerçek silah sistemleri var arkadaşlar. Bu oyunun en güzel tarafı bu. Şimdi 1985 yılındaki NATO'nun envanterinde bulunan silahlarla oynuyorsunuz. Bu oyunun şu andaki tabii birkaç farklı modu var. Multiplayer modunda oynuyorum ben. 10'a 10 iki takım oynuyor. Team 1 ve Team 2 şurada görüyorsunuz. Ben Team 1'deyim. NATO tarafını ya da Sovyet tarafını seçebiliyorsunuz. Zaman zaman Sovyet tarafıyla oynadım. Zaman zaman NATO tarafında oynadım. Her iki tarafta da oynuyorum bu arada. Şu anki oynadığım kısım NATO tarafıyla ilgili olan, yani NATO tarafını seçtim. 10 tane bölük var arkadaşlar ya da birlik var diyelim burada. 10 birlik var. Bir işte nasıl diyelim, bir tabur gibi düşünebilirsiniz ya da taburdan daha büyük.
bir yapı düşünebilirsiniz. 10 tane birlikten oluşuyor. Ben burada bir birliği komut ediyorum. Herkes bir birliği komut ediyor. Düşmanlar tabii ki anladığınız, tahmin ettiğiniz üzere kırmızıyla gösteriliyor. Çok büyük bir harita. Tabii aşırı büyük değil ama gerçek bir savaş haritası gibi. Yani bir lokal savaş haritası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Orta Doğu'da son yıllarda çok savaş oluyor biliyorsunuz. Ve yani eğer bu tarz şeylere meraklıysanız, işte savunma ve teknoloji alanında şeyleri takip ediyorsanız, güncel gelişmeleri vesaire, bu oyun sizin hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Çünkü silah sistemleri dediğim gibi gerçek silah sistemleri var. Şimdi burada benim birliklerim arkadaşlar mavi olanlar, yeşiller dost birlikler. Yani mesela diğer 9 oyuncu, her bir oyuncunun bakın üzerine geldiğiniz zaman üstünde oyuncunun nickname'i yazıyor. Maviler benim kontrol ettiğim birlikler. Şunlar da benim dost friend diyebileceğimiz arkadaş birlikleri. Bu kişilere hiçbirini tanımıyorsunuz. Rastgele bilgisayar otomatik olarak eşleştirmeyi yapıyor ve oyun başlatıyor. Dünyanın her yerinden insanlarla oynuyorsunuz. Şimdi Sovyetlerle bizim dost taraf, dost yani ally'lar çatışmaya girdiler. Hızlı davrandılar. Hemen girdiler ve şurada bir çatışma yaşanıyor. Bu oyundaki amaç bu arada buradaki kırmızı bölgeleri kontrol etmek arkadaşlar. Kırmızı ya da mavi. Yani düşmanın kırmızı yerlerini ele geçirip düşman birliklerini imha edeceksiniz. Oyun bu şekilde sonlanacak. Şimdi oyunumuz başladı. Burada da puanlama sistemi var. Mesela birinci takımın aldığı puan, ikinci takımın aldığı puan. Düşman birliklerini, silah sistemlerini vurdukça puan alıyorsunuz. Mesela şu anda 545 bizim takımın puanı. 7000 puana yaklaştığı zaman oyun bitiyor arkadaşlar. 7000 puanı ilk kim alırsa, tabii bu 7000 puan almak için buraları ele geçirmeniz gerekiyor. Oyun sonlanıyor. Düşman takım 720 puanda. Yani düşman takım az bir şey önde ama oyunun ileride değişecek. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Replay modunda size anlatıyorum. Şimdi benim şu anda yani dediğim gibi çok fazla üniteyi kontrol edemiyorsunuz. O tarz modlar da var. Yani çok fazla üniteyi kontrol ettiğiniz modlar da var ama gerçekten çok oyunculu bir sistemde çok fazla üniteyi kontrol ettiğinizde çok kargaşa çıkıyor. En iyisi böyle az üniteyi kontrol edip az üniteyi çok oyuncu olduğu zaman çok daha efektif, güzel bir savaş oluyor. Şimdi mesela bakın benim buradaki iki tane piyade birliğim var. Bakın buraya zoom ettiğimiz zaman gözüküyor. İki tane piyade birliğim bir düşman zırhlı personel taşıyıcısını imha etti ve ormanlık arazide ilerliyor ve düşman tankı geldi. Burada bakın birinci strateji arkadaşlar. Ormanlık arazide tankları koymayacaksınız. Yani mümkün olduğu kadar, mümkün mertebe ormanlık arazide piyadeyle ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ya da özel geliştirilmiş zırhlı araçlar var ormanlık arazide ilerleyebilecek. Onları kullanacaksınız. Bakın bu arada düşman helikopterleri zoom ettiğiniz zaman görüyorsunuz. Burada görüyoruz düşman helikopterlerini. Şu yandaki gözlük işareti olanlar gözcü arkadaşlar. Gözcüler helikopterde olabiliyor. Şu şekilde bakın piyade birlikleri de gözcü olabiliyor. Mesela bunu gözcü olarak koymuş. İleri gözetleyici dediğimiz bunlar, bakın buraya bir tane gözcü birliği koymuş arkadaşlar. Bu muhtemelen evet Amerikan Birliği. Düşmanın da bir helikopteri var. Bunlar karşılıklı buralarda şu taraftan düşman geldiği zaman çok uzaktan görebiliyor. Gözcü birliği koymazsanız normal bir piyade göremiyor arkadaşlar. Normal bir piyade uzaktan geliyor. Mesela bakın gözcü olduğu için ta uzaktaki düşman zırhlı personel taşıyıcısını gördü. Burada normal bir şunun gibi bir birlik koysaydınız bakın buraya ormanın başına şu birliği bunun yerine bunu koysaydınız bu göremezdi. Bakın tabak buradan gördü. Bu aslında bayağı uzak bir mesafeyi görmüş oluyor. Gelişmiş optik cihazları var gözcü birliklerinin. Şimdi burada önemli olan şey neydi? Birinci stratejimiz ormanlık alanda burada gizlenmek çok kolay. Piyadeler gizlenip tankı çok ileri seviye bir tankı bile yani çok pahalı bir tankı imha edebiliyorlar. Çünkü neden? Ormanlık arazide tankın görüş açısı ve atış alanı çok zor oluyor. Piyade saklanıp imha edebiliyor. Çok basit bir şekilde. Strateji bu. Birinci. İkincisi mutlaka bir gözcünüz olacak. Bir gözcü birliğiniz olacak. Ve gözcü birliğiniz mutlaka düşmanın ileride neler yaptığını arka taraftaki komuta merkezine haber verecek. O yüzden mutlaka gözcü birlikleriyle çalışmanız gerekiyor ve gözcüleri ileriye göndermeniz lazım. Gizlenecekler ama gizlenmeseler çok rahat bir şekilde hedef olurlar. Ben burada neler yapıyorum bu arada? Ben iki tane piyade takımım var. Toplam 15 tane askerden oluşan. Bunu az önce düşman tankını imha ettik. T-55'i ve ormanda gizleniyorlar. İki tane de ben şimdi şuraya M2A1 Bradley arkadaşlar. Zırhlı personel taşıyıcı ama bunlar da bakın bunlar da düşman şuradaki zırhlı personel taşıyıcısını vurdum. Bakın bunlar TOW, şurada üzerine gelince bakın altta yazıyor. TOW anti tank füzesi var. Anti tank ya da anti işte zırhlı araç füzesi var. Güdümlü arkadaşlar. Bunlarla tankları vurabiliyorsunuz. Dolayısıyla hem hafif ama zırhı tabii ince. Zırhı ince olduğu için çok kolay imha edilebiliyor. Zırhlı personel taşıyıcı. Tanklarınki kadar kalın bir zırhı yok ama hızlı gidiyor. Yani pratik. Dolayısıyla bir tane TOW var bunların üzerinde. Bir de bakın şurada ne yazıyor? 25 milimetrelik topu var arkadaşlar. İşte makinalı tüfeğin biraz daha güçlü olan versiyonu böyle düşünün. Bir topu var. Normal bir tank topu gibi değil tabii ki. 105 milimetre falan değil. 25 milimetre küçük bir topu var. Piyadeyi vurmak için. Tanka herhangi bir zarar veremez. Tanka zarar vermek istediği zaman TOW'u kullanıyor. Güdümlü anti tank füzesini kullanıyor. Şimdi tekrar ben bunları sakladım bakın. Burada yanıp yanıp sönüyor. Bu yanıp yanıp sönmesi şu anlama geliyor. Bu silah sistemi şu anki işte Bradley M2A1 yanıp yanıp söndüğü zaman orman içinde saklandı. Düşman bunu göremiyor anlamına geliyor. Eğer yanıp yanıp sönmese böyle normal mavi olarak kalsa hep mavi yanıp yanıp sönmeden düşman bunu görebilir anlamına geliyor. Mesela nasıl diyeyim size? Şu mesela Hulk, ben Hulk'ı ilerletiyorum arkadaşlar. Burada Anti-air dediğimiz, bakın düşman bombardıman uçağına füze yolladım bir tane. Vurdum. 100 puan kazandım. Bakın düşman avcı bombardıman uçağını vurdu. Şu anda bakın yanıp yanıp sönmeden ilerlediği zaman bu şu anlama geliyor. Düşman eğer buralarda bir yerde ileri gözetleyicisi varsa ya da yakınlarda bir düşman piyade birliği varsa görebilir. Ya da işte tankı, zırhlı aracı varsa görebilir demek. Yanıp yanıp sönmüyorsa. Gizlilik çok önemli arkadaşlar bir savaşta. Dolayısıyla işte çalıların arasına, ağaçların arasına ya da kendiniz işte şehrin içine, kasabaların, köylerin içine, binaların arkasına saklamanız gerekiyor silah sistemlerinizi. Evet, benim orta, şu Hawk dediğimiz arkadaşlar bakın bu orta menzilli radar güdümlü uçak savar füzesi arkadaşlar ve bir tane düşman bombardıman uçağını az önce indirdi. Şimdi burada üzerine geldiğiniz zaman bunun füzesini görüyorsunuz. Hawk Pip 3 isimli füzeyi taşıyormuş bu kamyonda. 3 tane füzeden bir tanesi kalmış. 2 tanesini az önceki uçağa attık. Bir tanesi gitti. Tek füzesi kaldı bunun. Bunları da bu şekilde görüyorsunuz. Arkadaşlar şu gördüğünüz sarı ünitede ne diyebileceğimiz supply unit dediğimiz arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Levazım birliği gibi düşünebilirsiniz. Yani sizin bakın şurada yanıp yanıp sönmeye başladı üzerinde. Buna füze ve yakıt ikmali yapılıyor. İkmal diyelim. Ha, ikmal levazımdan daha doğru. İkmal kelimesi arkadaşlar. İkmal birliği. Bakın burada bir kamyon. Şu şekilde bir kamyon. Bu da aynen NATO'nun gerçek envanterindeki silahları aynen birebir kopyalamışlar bu oyunda. Bu kamyon bakın sarı fulldü, azaldı. Yani ikmal yaptı. İkmal içindekilerin yarısını verdi. Ne oldu? Bakın Hawk füzemin 1/3'tü füzesi 3/3 oldu. İkmal yaptık. Yani füzelerini biten füzelerin yerine füze geldi. Bu arada bakın zırhlı personel taşıyıcılarımı da çektim buraya. Buna da yakıt ikmali yapıyorum. Bu da yakıtı azalmıştı bunların. Yakıt ikmali yaptım. Tekrar sarı simgesi gittiği zaman full yakıtı var. Yakıt ikmaline gerek yok anlamında oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ikmal de çok önemli. Yani gerçek bir savaşta olan şeyler var. Bu arada oyunu biraz hızlandıralım. Şimdi bizim dost birlikler şuraya saldırıya geçtiler arkadaşlar. Benim amacım, bakın ben de bu mavileri kontrol ediyorum. Bakın bir savaşta mutlaka olması gereken nedir? Olması gereken hava savunma. Bakın hava savunma olmadan hiçbir savaş kazanılamaz. Yani hava savunma yapmadan hiçbir savaş kazanılamaz. İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanlar ne zamanki hava gücünü ve hava savunmayı kaybettiler, o zaman müttefikler Avrupa'yı işgal etmeye, tekrar ele geçirmeye başladılar arkadaşlar. Almanların elinden aldılar Fransa'yı. Çünkü Almanların hava gücü ve hava savunması zayıflamıştı. Şimdi o yüzden mutlaka hava savunma, bakın benim dost birliğimde mutlaka bir hava savunma Avenger getirmiş bu da. Bir hava savunması var. Burada onların var. Burada ben bir tane hava savunma füzesi koymuşum. Burada da bakın bir Stinger. Omuzdan havaya alçak irtifa, kısa menzilli diyebileceğimiz alçak irtifa bir hava savunma Stinger. İki tane Er. İki tane asker arkadaşlar bunu kullanabiliyor. Böyle çok böyle portatif, omuzdan atılıyor. Ama bunların kötü tarafı şu. Kısa menzilli, yani alçak irtifa demek ne demek? Yani birkaç kilometre ile işte 2 kilometre civarında bir menzili var arkadaşlar. Yani helikopter yaklaşırsa, ta şuraya kadar gelirse ancak o zaman vurabiliyor. Buradaki helikopteri vuramıyor. Buradaki helikopteri bu da vuramıyor ama bu biraz şöyle ilerlese şuraya geldiği zaman mesela şu Avenger vurabilir. Ama ilerletmiyor. Neden ilerletmiyor? İlerlettiği zaman burada muhtemelen düşmanın gizli tankı ya da anti tank füze birliği var. Füzeyle bu hava savunma aracını imha ederler. O yüzden saklıyor. Şu anda saklanıyor burada bu. Yeri geldiği zaman saldıracak. Şimdi ben burada bir saldırıya hazırlanıyorum arkadaşlar. Bakın piyadeleri şöyle biraz hızlandıralım. İlerleteceğim. En uca getirmişim. İki tane bölük. Ayrı ayrı da yapabiliyorsunuz. Birleştirebiliyorsunuz. Ben ayırmışım bunları. Bakın burada düşmanın bir hava savunma makinalı tüfek silah sistemi var. Bu arada tekrar düşman ufak bir saldırıya yeltendi. Ben hemen zırhlı araçlarımı ve piyademi buraya gönderdim desteğe. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha yavaşlatalım. Evet, düşman şuraya bir saldırıya geçti. Tabi burada onlar göremiyorlar buradaki birlikleri. BMP isimli Sovyet yapımı, Rus yapımı bir zırhlı araç gönderdi. Ama ormanın içinde tabii ki piyadeler hemen imha ettiler. Şansı olmadı saldırının. Buraya bir sis bombası atıldı. Buraya sis bombası atıldı. Acaba buraya ne amaçlanıyor? Göreceğiz. Ben tekrar ikmal kamyonumu getirdim. Bu askerlerimin, bakın bunların bu arada ikmal kamyonunun bir görevi daha var. Sadece benzin ve füze, işte mermi ikmali değil, asker ikmali de yapıyor arkadaşlar. O şekilde yapmışlar oyunu. Yani bakın 7 askeri kalmıştı. Bunun 5 askeri falan kalmıştı. Tekrar ona çıkardı. Ama bunun da şeyi azaldı. Yani zayıflayan, yaralanan birliklerinizi tamir etme görevi de üstleniyor bu ikmal birlikleri. Bakın Hemit dediğimiz bu kamyon. Yalnız bunun çok az ikmal şeyi kaldı. Şurada üzerine geldiğiniz zaman bakın altta 375 bölü 2400 diyor. 2400 kapasitesinin 375'i kalmış. Yani çok az bir kısmı kalmış. Bunu tekrar burada bizim bakın üslerimiz var arkadaşlar. Bakın burada üslerimiz var. FOB dediğimiz üsler. Üslerimize gönderip bunları ikmal, yani bu kamyonları tekrar sarı şeyle doldurabiliyorsunuz. İkmal mühimmatla, işte benzinle ya da işte personelle doldurabiliyorsunuz. Ve bunu tekrar oradan oraya gönderip tekrar buraya geri geldiği zaman ikmal yapabiliyorsunuz. Şimdi bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Burada evet, strateji 2. Bir strateji daha burada gerçekleştiriyorum. Benim burada arkadaşlar havanlarım var. Bakın burada havan var. Havanla ben buraya bakın piyadelerimle ve zırhlı araçlarımla şuradaki ormanlık araziye saldırıp düşmanın elinden alacağım ama piyadelerim ikinci strateji Açık alanda piyadeyi gönderirseniz çok kolay av olur arkadaşlar. Bakın önce ne yaptım? Ben buraya sis bombalarıyla bir koridor oluşturdum arkadaşlar. Sis bombalarıyla oluşturduğum koridorun içinden askerlerimi ve zırhlı araçlarımı ilerletip düşman göremeyeceği şekilde ilerletiyorum. Yani şu anda düşman göremiyor. Bu arada düşman bir uçak gönderdi. Avcı bombardıman gönderdi. Bakalım devreye girecek mi bizim? Evet, devreye girdi uçak savar. Kaçırdı ama. Bunları %100 vuramıyor. Tekrar bir füze daha attı. Yok, kaçtı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde düşman gönderip kaçırırsa yani vuramayabiliyor. Bunun da %100 vurma şansı yok. Yani %50, %70 silah sistemine göre değişiyor. Evet. Şuradaki önemli strateji sis barajı yaptım. Bakın arkadaşlar, sis barajı içinde benim piyadelerim hiç yara almadan çok kolay bir şekilde ne yaptılar? Gittiler. Bakın ormanlık araziye geldiler. Ormanlık araziye geldiler. Bakın şuradaki piyadeyi de gönderiyorum buraya. Bu ormanlık araziyi ele geçirip ittifaktaki dostlara yardımcı olacağım. Bakın burada bir tane düşman tankı varmış. Düşman tankı varmış. Onu imha etmek istiyorum ben. Evet. Piyadeler geldi. Önce gözcü birlikler önden gidiyor. Bakın arkadan zırhlı personel taşıyıcıları. Bunlarda anti tank füzeleri var. Bakın vuracağım onları muhtemelen. Bakın evet. Çatışmaya girdiler. Çatışma başladı. Düşman tankı var. Düşman tankını vurduk ve 95 puan aldık. Bu arada burada mesela benim puanım 440 puan. Şu anda bakıyoruz işte takım içinde ortalardayız. Ortalardayız. Fena değil. Takımımızın toplam puanı 3545. Düşman takımı 2600. Yani düşman takımını yeniyor. İyi gidiyoruz yani. Ve benim burada verdiğim hasar 440 puanlık düşman birliği vurmuşum arkadaşlar. Yani 450 hatta oldu az önce. Birilerini daha vurduk herhalde. 450 puanlık bir düşmana hasar vermişim. Yani ne kadar çok hasar verirseniz o kadar yüksek puanınız oluyor. En çok hasar veren mesela şu PHDA denen kullanıcıymış. 880 puanlık düşmana hasar vermiş. Benim buradaki sıralamam bakıyorum 3. 4. 3. 4. sıralamadayım ben 10 kişi içinde. Bakın bir düşman tankı daha gördü benim askerler. Buradan tekrar bunu da imha edeceğiz ama bunu imha için bakın gözcü de görmüş olabilir. Bilmiyorum hangisi gördü. Gözcüyü çektim. Burada bir tane gözcü aracı satın aldım. Bu arada oyun içinde sürekli puanınız, paranız varsa siz düşmanları vurdukça para ve puan kazanıyorsunuz. Para dediğim oyun içi puan gibi bir şey yani. Onları harcayıp yeni ünite alabiliyorsunuz. Yani siz ne kadar çok düşman vurursanız o kadar çok puan kazanıyorsunuz. Kazandığınız puanlarla da ünite alabiliyorsunuz. Uçak da alabilir bu arada. Bu oyunda çok fazla uçak almamışız herhalde. Daha önce oynadığım bir oyun. Yaklaşık birkaç ay önce oynamıştım. Sizlere bunu replay üzerinde buradaki stratejiyi anlatmak istiyorum.
Şimdi ben buraya arkadaşlar kim atıyor bakalım. Dost birlik buraya bir havan atışı gerçekleştirdi. Bakın. Benim dostlar buraya bir havan atışı gerçekleştirdi. Topçu atışı gerçekleştirdi daha doğrusu. Havandan ziyade bir topçu atışı gibiydi bu. Topçu atışı gerçekleştirdi. Burada tankı gördüler. Ama vurup vurmadığını tam anlayamadık. Şimdi biraz sonra oraya karşı bir saldırı gerçekleştireceğiz. Bakın benim üniteler ilerlemeye başladılar arkadaşlar. Bakın evet. Ünite evet karşılaştı ve vurdu. Düşman tankını imha ettik arkadaşlar. Tekrar ilerliyor piyade birliği. Bir tane piyade birliği gönderdim. Dedim ya ağaçların arasında tanklar çok kolay hedef oluyor piyadeye. Yani ağacın içinde, yani ormanlık arazide bir piyade ile tank çatışmaya girdiği anda tank kaybetme ihtimali daha yüksek. Ama açık arazide tank kazanma ihtimali daha yüksek. Neden? Açık arazide piyade tanka yaklaşana kadar çok uzaktan topuyla vuruyor piyade. Evet, bayağı bir buradaki düşman ormanlık araziyi ele geçirdim ben. Müttefiklerime hani yardımım oldu diye düşünebiliriz burada. Sağ tarafı, yani şu hotel bölgesinin sağ tarafını ben ele geçirdim. Bu arada burada gördüğünüz yıldız olan bu şerif gibi kasaba şerifi simgesi olan da komutan arkadaşlar. Eğer siz bir komutanınızı, bakın bu benim birliklerin komutanı, bu da dost birliklerin komutanı. Bu komutanı siz eğer bir bölgeye getirirseniz ve bu bölgede belli bir süre tutarsanız ne oluyor? Bu bölgeyi siz ele geçirmiş oluyorsunuz. Mavi oluyor. Mavi ne demek? NATO birliklerinin ele geçirdi. Şu kırmızı da muhtemelen düşman komutanı olduğu için burası kırmızı. Burada da düşman komutanı var. Düşman. Bu arada sağ tarafta da, yani buradaki sağ kara parçasında da çok büyük bir savaş oluyor. Ama bizim odak noktamız burası şu anda. O yüzden ben burayla ilgilenmiyorum ama burada da ciddi bir savaş oluyor arkadaşlar. Burada iyi gidiyor ama bakın gördüğünüz gibi ilerlemiş bizim birliklerimiz. Devam edelim. Şöyle hızlanalım. Artık biz kazandık gibi 4490 puana 2860 puan olmuş. Düşman bir oyuncuları oyunu bırakıyor. Surrender diyor bakın. Left the game diyor. Zone Pong dediği düşman takımındaki oyuncular bakın şu oyunu bırakmış. Anladı artık yenildiğini. Oyunu bırakıyorlar. Bakın düşman helikopter gönderiyor. Artık kazanma şansı yok ama yine de gönderiyor. Bir vurduk onu da. Çok yaklaştığı için vurdu arkadaşlar ünitelerim. Bu şekilde strateji oyunu. Şimdi düşman yavaş yavaş geri çekilmeye, ricat etmeye başladı. Bakın sağ taraftaki dost birliklerde ilerliyorlar arkadaşlar. Ve ele geçiriyorlar. Bir düşman uçağı geldi işte. Son olarak bir hava çatışması yaşandı. Oyun bitmek üzere.
Düşman birlikleri çok azaldı arkadaşlar. Şöyle çok hızlı bir hale getireyim de hızlı bir şekilde bittiğini görün. Düşman artık oyunun bittiğini anlıyor karşı taraftaki oyuncular ama puan almak için. Bu arada herkesin her oyun sonunda bir puanı var. Bu puanınız sizin stat dediği istatistiklerinize kaydediliyor. Başka oyuncular, bakın oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitince bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Bakın mavi birlikler yani NATO birlikleri kazanmış. Winner diyor. Burada da defeated diyor Sovyet birliklerine. Yani kim kazandıysa onu winner şeklinde nitelendiriyor. Peki burada biz mesela ne kadar yapmışız? Bakın LT Smith benim buradaki o değiştiriyorum bazen profilimi, profildeki nickname'imi. Şu anki nickname'im LT Smith'miş arkadaşlar. Şimdi buradaki Lieutenant Smith 740 puanlık bir düşman zayiatı vermişim bakın. Bunun karşılığında 155 puanlık benim zayiatım olmuş. Yani benim birliklerim 155 puanlık birliklerim ölmüş ama düşmanın neredeyse 4 katı. Evet, 4 katından fazla. Yani benim işte mesela diyelim ki bir askerim öldüyse düşmanın 4 askerini öldürmüşüm gibi düşünebilirsiniz. O kadar zarar vermişim, kazandığım puan. Diğer arkadaşların da puanlarına bakıyorsunuz, dost birliklerin. İşte kimisi 1410, benden çok daha fazla olan da var. Çok daha kötü olan da var. Bakın bu 350 puanlık öldürmüş ama kendi 385 zayiat vermiş falan. Bu şekilde bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu oyun eğer strateji, gerçek anlamda bir savaş oyunu stratejisi istiyorsanız deneyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın ve yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.